Yaşam bir dans. Yaşam kavga ve güreş değil. Yani korku kültürü yaşamı ya güreş ya dövüş olarak görüyor. Kim kazanacak bakalım. Ondan dolayı bu kültür içinde evlilikler kururken ilk gece gözünü korku, ilk gece gözünü korku şeklinde başlıyor.
Ya. Ya.
Kız ayağına sen bas, senin dediğin olsun.
Ya.
Öyle bir şey yok. Şu altı şeyin yaşaması çok önemli şimdi burada. Bir, baktığı zaman şunu göreceksin. Ben önemliyim. Beni ötekileştirmiyor. Olduğum gibi kabul ediyor. Listeden seçmiş değil. Sen sen olduğun için diyor bana. Ben değerliyim. Diyor ki hayatımda senin yerini dolduracak hiç başka kimse yok. Dört, sana güveniyorum. Yani hata yapabilirsin, hatasız kul olmaz ama eninde sonunda hakikati, doğruyu bulacağına güveniyorum. Beş, emek ve zaman vermeye değersin çünkü seni seviyorum. Senin mutluluğun için emek ve zaman vermeye değersin. Altı, sen benimsin ve ben seninim. Ama şunu biliyorum, senin mahrem bir tarafın var, o sana ait. Kesinlikle saygım var. Orada dururum. Benim bir mahrem tarafım var, o bana ait, orada dursun. Biz hem özgürüz hem de birbirimize bağımlıyız. Bu altı şeyi yaşattığınız andan itibaren yaşam dansı başlar.